Hücre hizalamasını değiştirme. Hücre içerisindeki değerleri hizalamak için hizalama grubunu kullanabilirsiniz. Bu grup içindeki araçlarla hücre içindeki değeri yatay ve dikey hizalayabilir, değere girinti verebilir, metin yönünü değiştirebilirsiniz. Hücre içindeki değeri hizalamak için hizalama grubu içindeki altı düğme kullanılır. Yönlendirme listesiyle hücre içindeki değeri açılan liste içindeki gibi yönlendirebilirsiniz. Metni kaydır düğmesi ile hücre içeriğini birden çok satırda görüntüleyerek tüm içeriğin görünmesini sağlayabilirsiniz. Birleştir ve ortala düğmesi ile seçili hücreleri birleştirebilir, birleştirdiğiniz hücre içindeki değeri ortalayabilirsiniz. Ayrıca birleştirilmiş hücreleri de çözebilirsiniz. Girintiyi azalt ve arttır düğmeleri ile hücre içindeki değere girinti uygulayabilirsiniz. Tüm bu hücre biçimlendirme ve hizalama denetimlerine hücreyi seçtikten sonra fareye sağ tıkladığınızda açılan hızlı erişim menüsünden de erişebilir ve işlemlerinizi hızlandırabilirsiniz.